Arkadaşlar video çekiyoruz.
Arkadaşlar su içiyor, o yüzden böyle sesler girebilir. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar dolaşıyoruz biz bulutların üstünde.
Elitraylandı. Bu arada paralı Minecraft arkadaşlar.
Başka eşyamız yok. Sadece kılıcımız var.
Bu paralı Minecraft bu arada arkadaşlar. Yağmur yağmaya başladı.
Demir golemler beni koruyor.
Sen havada gezinmiyor musun? <gasps> Ölecektin. <laughs> Sen yaratıcı mı yaptın?
Arkadaşlar bugün kasıldık ve o yaratıcılık bir şeyi bulduk ve artık yaratıcıda kalıyoruz. Ben de anlamadım. Bir şey bir şey yazıyordu. Attım gitti çöpe. Niye söyleyeyim mi arkadaşlar? Yaratıcıdayız ve ona artık gerek yok çünkü ondan 1000 tane
Yaratıcılık kolyesi almıştık.
bulmuştuk. Hayır düşüyoruz. Mayday iniş istiyor arkadaşlar. Mayday, mayday, mayday. Mayday, mayday, mayday. Kaleye iniş yapacağız arkadaşlar. Aa, kaleye iniş yaptık, düştük. Neyse ki canımız gitmedi.
Benim arabama, benim arabama, vay vay vay.
Aa, cama çarptık. Ne zaman olacak bu?
Arkadaşlar bu Yani giremiyorum.
Şimdi olacak. Hua, tamam. Ama buradan girmeye çalışalım arkadaşlar.
Bizim hasımlar çok
Dur. Bari şuraları kıralım.
Bizim hasımlar çok konuşur, ben de onlara basayım basayım.
Daha çok kolay olsun. Ama bu duvarları büyüteceğiz.
Arkadaşlar size bir şarkı söyleyeceğim. Bizim hasımlar çok konuşur, ben de basayım basayım. Arkadaşlar toprağa sakın abone olma.
Ya oğlum.
Olun arkadaşlar. Olmayın.
Olun. Onlar beni dinliyor.
Olmayın.
Olmayın hatta.
Ne alaka?
Zaten bir şeyim yok.
Arkadaşlar siz gene de destek olmak için bir abone olun.
Daha 3 abone var. Kimse abone olmuyor.
Hayır 4.
Bir şey abone olsa şaşırırım ya.
Birin arabama. Birin arabama.
Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Tamam.
Bu işe girene 1 milyon dolar varmış. Bir de yaratıcı oluyorlarmış. Yalandır ya. Ben girmiştim bir kere bir şeye. Aynı adam gene. Neyse gerçekten dedi. O yüzden gireceğiz. Gerçekten vereceğim dedi bu sefer. Seni kazıklamam dedi. O yüzden gene deniyoruz. Olursa adam vermezse bir daha bu adamın yarışmalarına katılmayacağım.
Arkadaşlar sakın toprağa abone olmayın.
Evet olmayın. İstemiyorum zaten. 4 abonem var. Kim abone olacak ki? Arkadaşlar çöktük buraya. Oo, 1 milyon dolarımız ve lüks arabamız olacak. Oley. Ver lan, çembere geçtim.
İnsanlar konuşur benden para lazım bana.
Bak burası da geçerim.
Para para.
Aa, ben burada kaldım. Lan ben malım, ben burada kaldım. Neyse, kozma olup ben kazacağım. Arkadaşlar biz burada kaldık. Kazmamız da var ama kıramadık hala. Çok zor kırılıyor valla. Ne kadar zor kırılıyor siz de anlayamazsınız. Bak kırıyormuş gibi. Aa, kırıl. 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 Sonunda bir tane kırdım. Keşke plakam şeyim olsaydı. Ya adını unuttum. 2 saattir ben bunları kazmakla mı uğraşacağım? Ya buna böyle güzel bir şey lazım bana. Dur be. Altınlarım var, evet. Altınlarımı kullanabilirim. Ama kullanmıyorum. Kullanmak istemiyorum. Neyse, bir tane plaka yaptım. Bu plaka bir işime yarayacak biliyorum. Evet, artık sıkılacağım çünkü biliyorum. Çünkü ben kıramıyorum bu bloğu. Aa, şimşek çaktı. Üstüme şimşek çakacak. Hemen şunu kıracağım.
Öyle oluyor mu?
Ah, hemen kırdım.
Öyle oluyor mu?
Hemen şunları kırayım. Aa, şimşek çaktı.
Çaktım gerçekten.
Aa. Evet. Aa, şimşek çaktı.
Arkadaşlar bana bakın ne oldu az önce. Anlamadım ben de. Bir anda hayatta kalma oldu. O adam beni hayatta kalmaya çevirdi, biliyorum ben. Ben o adamın taktiklerini biliyorum. Hep beni öldürmeye çalışıyor o adam. Ben biliyorum. Ama ben yanımda artık her şeyi taşıyacağım. O adamı görürsem bir dahakine öldüreceğim. Çünkü o beni öldürmeye çalışıyor. Hep bir yerlere hapis ediyor ve yağmur baslatıyor. Her yaptığında böyle yapıyor. Bak burayı bile patlatmış. Artık burayı beni hapis edemez ki. Ederse bile kaçabilirim. Çünkü netherite kazmam var. Tek de kırdım. Edemez ki beni buraya hapis. Burası artık benim yanımda. Tamam tamam lan. Sen gel lan dövüşsün. Ben o adamla dövüşmezsem. Ben o adamla dövüşeceğim. İlk hazırlanmam lazım. Hazırlıklarımı yapıyorum. Uçup adamı trolleyeceğim. Uçacağım uçacağım, adam trollenecek arkadaşlar. Adama troll yapmak için elitramızı yenileyelim. Tamam. Gel lan dövüşek. Gel dövüşelim. Hadi gel de dövüşek lan. Seni atak manyağı yaparım. Beni yakalayamazsın ki. Benim elitram var, senin var mı? Çınar, kapışalım mı? Sen, internet geldiğinde elektrik. Kim daha güçlü vurursa o yener. <coughs> Ama yaratıcıda. O roket işe yaramıyor. Ben denedim. Bir işe yaramıyor. Bir işe yaramıyor. Sadece kendimiz uçabiliyoruz. Süper hız inişi. Yetişemedim bile. Süper hız inişi yapacağım.
O toprak köyü bulmaya çalışıyordu.
Arkadaşlar bay bay.